Arkadaşlar, evet arkadaşlar, uzun bir süreden aradan sonra sizinle beraberiz tekrardan. Ee, şimdi şöyle bir aksaklık çıktı fakat ben o, o sırada sizlerle e, şey yapacağım ve bugün nerede, hiç oynamadık değil mi biz bunu?
Evet.
Video, video çekmedik.
Hatta bayağıdır video çekiyoruz.
E, bayağıdır video çekmiyoruz. Neredeyse tatilden beri video çekmiyoruz. Neyse çok konuştum, biraz gireceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Güzel mi geçiyor vakit? Okullar açıldı, sınavlar başladı. Sınavlarınız güzel mi? Çalışıyor musunuz?
Mesela benim sınavlar başladı.
Abimin sınavlar başladı, benim sınavlar başladı. İşte kaçıncı sınıf olduğumuzu söylemiyoruz. Onu zaten bir videomuzda ben açıklamıştım. Zaten onu söylemiyorum. Ama arkadaşlar yani e, bayağıdır görüşemiyoruz ve benim ses tonum falan da değişti bu ara. E, şu an abim kısaca bir yanlışlıkla bir maça girdiği için e, şu anda beklemek durumunda kaldım.
Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet evet. Bir anda video açtık. Ben az, az önce tam video açacakken bir anda yanlışlıkla ben girdim. O zaten beş dakika, beş altı dakika sürdü.
Aksaklıklar çıkıyor böyle. Bir şey olmaz.
Sonra ben videoyu başlattığım gibi abim yanlışlıkla <laughs> girdi maça. Öyle bir aksaklık oldu. Olsun arkadaşlar. Hiç sorun değil. Şu an arkadaşlar ben yine e, bu arada benim arkadaşlar Evet ben destemi göstereyim.
Desteni falan göster o sırada sen de.
Benim destem şöyle arkadaşlar. Ben aslında bayağı biliyorum. Ben şimdi abimden bayağı biliyorum ama bayağıdır oynamıyorum. Ve ben bir, ara, bir aralar bir oynadım. üç bin dört bin kupaya falan çıkmıştım. Sonra oyunu sildim. Aradan birkaç yıl geçti. Kaç yıl olduğunu hatırlamıyorum. Muhtemelen bir iki yıldır. Çok hatırlamıyorum. Ee, muhtemelen herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Sonra aksaklıklar çıktı, bir şeyler oldu, işte onlar başladı falan derken zaten ben Clash Royale'i unuttum. Gitti bitti oldu. Sonra Clash Royale'e tekrar girdim, I D'mi falan yazdım. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Videomuzun konusunu falan da anlat önce.
Evet, e, şunu anlatayım. Kıskandırmak gibi olmasın. Asla öyle bir niyetim yok. Şimdi benim tabletim değiştiği için, e, <laughs> tabletim değiştiği için iCloud hesabım falan da değişti. Benim annemle aynı hesaptı. O yüzden böyle iCloud hesabı falan derken hepsi aradan çıktı. Tüm oyunlarım her şey gitti biliyorsunuz. Benim e, şeyin kanalımda da Toca Life Evaz arkadaşlar.
Biz Nehir'le bayağı video yapmıyoruz. Söylemiştik.
Baya, evet evet bayağıdır video atmıyoruz ve videomuza konuya dönelim. Şimdi ben bu, biraz önce Clash Royale'e tekrar indirdim. Ve abim dedi ki Nehir biz, biz niye video çekmiyoruz?
Biz niye video çekmiyoruz?
Hazır vaktimiz var. Abimin cumartesi günleri zaten normalde şeyi var. E, okulu var ama bugün cuma, yarın veli toplantısı olduğu için danane, anane, anane, anane.
Bir yandan mutluyum, bir yandan mutsuzum. Garip grup böyle.
Aynen garip grup işleri arkadaşlar. Şimdi bir yandan bir, bir de çıkıyor bu arada okula. <laughs> Bu arada arkadaşlar manifest çıktı. Manifest çıktı lan.
Manifest çıktı.
<laughs> altı ay oluyor. Arkadaşlar manifesti seviyor muyuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bakın manifest.
Maç kazandım arkadaşlar.
E, wow.
altı bin altı yüz kupayım.
Oha bu kadar mıydı sen? Ben, ben seni en son dört bin olarak hatırlıyorum.
Bak.
altı bin altı yüz kırk altı kupa. Woohoo!
Tamam, maça hazırız.
Evet.
Nehir klana girebilirsin.
Evet.
Arkadaşlar isteyen bu klana gelebilir. Ben Nehir'e maç attım. Nehir kabul ediyor.
Diyor, ediyor ve başlıyoruz.
Maçımıza.
Ve bunu birkaç kere yapalım. Beş kere falan oynarız bence. Başlayalım, ben başlıyorum. Ama ben dedim ki abi adaletli olması için dedim ki benim seviyeme uygun karakterler al. O da tabii ki benim ve bunlar evet biraz sıkıntı. Ben de o yüzden hemen şuraya şey gönderiyorum. Mecburen abi. Şu an arkadaşlar abimi yenmek hedefimiz ama yenebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü abim gerçekten çok güçlü. Bu arada abim kazanacak çünkü çok daha iyi. Şey gitti, haberin olsun. Beni bekliyorum şu anda. Bu arada abim yendi, evet.
Benim kartlarımın aynısını alsam.
Nehir'in destesini arkadaşlar.
Şimdi ben destemi gösteriyorum abime. Bu arada arkadaşlar abimin destesi, bir önceki destesini ekrana koyarım. Ee, muhtemelen videoyu siz bir, bir iki saat sonra falan izleyeceksiniz. Abi benim destem bunlar, bunları al. Şunu görüyorsunuz zaten. Abimin bir önceki destesi ekrana koydum zaten şu an. Bunlar da arkadaşlar.
Hemen alıyorum.
Şu, şu ve şunu da al.
Evet arkadaşlar şu an tam aynı deste. Ama okçular evrimli.
Evet abimin noktaları maalesef, maalesef, maalesef.
Ben hemen maç isteğini atıyorum. Ve ikinci maça başlıyoruz. Arkadaşlarım
Ben başladım. Hmm. Evet evet ben abime. Abi ne, kimi öpüyorsun lan sen? Hı, dev geldi. Tamam. Ben deve karşılık şunu atarım. Ben de minyonlar görmezdim. Bunlar minyon mu oluyor? Aynen bayağı şey olur. Soğuk yani. Hepimiz aynı kartlar olduğu için bu arada adaletli şu an. Aslında ikimiz de adaletli gidiyoruz aslında. Five, ten and <laughs> Ben tabii ki bunu biliyorum. Arkasından bunu biliyorum. Ama benim evrimim değil işte. altmış saniye. Evet bu arada abimin kanalını ekrana koyarım. Bulabilirsem kanalı. Evet. Olur. Full düşük iksir kartları.
Ya da çok ağır bir deste yapayım. Çok yavaş bir deste yapayım yoksa çok hızlı mı?
Ee, hızlı mı yavaş mı? Nasıl yani? Yavaş ol. Yavaş.
Yani hızlı olursa çok hızlı kart atabilirim. Yavaş olursa çok ağır ağır kart atabilirim.
Benim gibi mi yani?
Yok, ağır olur mesela. Ortalama bir deste, yani ağır bir deste yapabilecek dört nokta sıfır mesela o yedi nokta sıfır gibi. Hangisi?
Hadi hızlı olsun ya. Kıyamam sana. Hızlı olsun.
Tamam, bir dahakine de şey yapalım.
Yavaş.
Tamam, bir nokta dörtlük bir deste yaptım. Çok hızlı bir deste. Ben hemen atıyorum.
Evet.
Ve üçüncü maçımıza geçiyoruz.
Bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Ben şey, e, yengemlerdeyim. Hedefim neyi göndermek sence? Ya minikleri çok seviyorum. Minik dinozor var ya, üç tane minik. Üç tane minik dinozor. <laughs> Bu arada özellikle kartı oraya attım ki ben
<laughs>
Fine Thanks diyor ya. Fine Thanks and diyor. Fine Thanks, Fine, Fine Kings. Fine Games, Fine Games. Ben çok seviyorum. Bu arada özellikle oraya çektim ki. Özellikle oraya çektim ki o yüzden. Burada ikimiz de şu an çok güzel oynuyoruz bence. Evet abi kazandın. Tebrik ediyorum seni. Evet. Oo, çok hızlıydı gerçekten. Benim emojilerim bakalım. Biu. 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 Ve biu. A, B, C, K, A, B, C, A, B, C, D, I, F, D, L, L, D, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Bak en ağır deste böyle yedi nokta üç.
Arkadaşlar e, şimdi sizi uyarıyorum. Tabletlerinizi veya telefonlarınızı, bilgisayarlarınızı nereden izliyorsanız sesinizi kısın. Vallahi çok uyarıyorum. Sesini kısın.
Nedeni şu.
La vida es un carrusel, carrusel, Evet.
Pekka bu. Pekka var ya. Bunun arkası
Gerçekten mi? Demek ki kedimi korumaya gelmiş ama şimdi kedimle savaşa girdim.
La vida, la vida es un carrusel,
Ben muhafızlar çok kötü oluyor. Buraya geliyorlar. Yani çok iyi karakterler ama şey.
La vida, la vida es un carrusel,
Ufak bir obez bir kart bırakırım bilmiyorum. Bundan sonra arkadaşlar şey videosu gelebilir, market videosu.
Her an gelebilir.
Her an gelebilir, o yüzden takipte kalın.
La vida, la vida es un
Her an gelebilir. Bu şifre. Ben bu hep şey olsam şu an bende olan iyi karakter.
La vida, la vida es un carrusel.
La vida, la vida es un carrusel.
Fazla neyse saklanmalıyım ya.
Vamos a disfrutarla. Vamos a disfrutarla.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Ama bitirmeden benim.
Evet, ne yapıyoruz? Şu an abim, abim de tablet.
Dilerseniz arkadaş ekleyebilirsiniz şuradan. Ben gösteremiyorum ama belki işaretler.
Evet, kaktüs. Evet evet.
Ondan sonracığımı. Deste böyle kalmış. Ana destem gelir bir ara. En sevdiğim kart Bosaydus şu an. Yeni açtım, bugün açtım. Bugün güçlü madenci açtım. Bosaydus açtım. Falan filan işte. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.